Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Şimdi sizlere çok güzel bir video hazırladım. Videoyu atlamadan izlerseniz siz de ne demek istediğimi anlayacaksınız. Tabi takdir sizindir. Alırsınız, satarsınız, biz herhangi bir şekilde karışmıyoruz. Fakat yani burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Sadece sizleri bilgilendirme amaçlıdır. Biz burada şöyle bir şey hazırladım. Ocak'tan Kasım'a kadar olan tüm halka arzlarda eğer hiçbirini satmasaydınız, arasında 3 tane oransal halka arz var. Onları hesaba katmadım. Onların karlarını artı olarak eklersiniz. Hiçbirini bugüne kadar satmasaydınız tek bir hesaptan kazanacağınız karı göstereceğim size. Örnek veriyorum, tek hesaptan bu kadar kazandınız ama eşiniz, dostunuz, yani benim tahminim bilmiyorum, yorumlarda yazarsınız. En az 2 hesap, 3 hesap, 4 hesap, 5 hesaptan giren arkadaşlar vardır. Ona göre bir senede, yani bir seneye yakın bir süre içerisinde 11 ayda ne kadar para kazanmışsınız göreceğiz arkadaşlar. Şimdi hep beraber videoya geçelim. Evet, ilk halka arzımız bu arada şu şekilde sıraladım. En azdan en çoğa kadar, yani en az kazandırandan yüzde olarak bu arada, yani kazançtan bahsetmiyorum. Şuradaki kazanç 257 liraya, buradan bahsetmiyorum. Yüzde olarak kazançtan bahsediyorum. En az yüzdeden en yüksek, en çok yüzdeye kadar sıraladım ve o şekilde gideceğim. Halka arzın tarihini de sıralamadım. Sadece yüzde olarak kazançtan sıraladım. Yani Ocak, Şubat, Mart diye devam etmedim. Sadece burada yüzdeyi hesaba kattım. En az kazandırandan en çok kazandırana doğru gittim ve videonun sonunda da size ne kadar kazandırdığını ifade edeceğim. Hepsini toplayarak söyleyeceğim. Şimdi ilk halka arzımız BN. BN 5. ayda halka arz oldu. 3.7 milyonluk bir 7 milyarlık bir halka arz büyüklüğü vardı. Katılımcı sayısı 1 milyon 445 bin 610. Halka arz fiyatı 42.80'miş. Bugünkü fiyatı, yani cuma günkü kapanışlar hesaba katıldı, 49.94. %17 kazanç vermiş arkadaşlar. Bugüne kadar elinizde tutsaydınız 257 lira para kazandıracaktı. 36 lot dağıtıldı BN'de. İkinci halka arz kzgyo Kuzu. 1 milyarlık bir arz büyüklüğü vardı. 2 milyonluk bir katılım oldu. 8. ayda daha yeni halka arz. Kuzu'da halka arz fiyatı 26.76, son fiyat 24.52, %18 bir kazanç sağlamış. Onda da 31 lira para kazandırmış Kuzu arkadaşlar. Çok düşük bir meblağ kazandırmış. 14 lot vermiş.
Gelelim MHRG'ye. MHR'de 18.10'da halka arz olmuş. 10. ayda geçtiğimiz ay. Halka arz fiyatı 4 lira 30 kuruş. 5 lira 26 kuruş şu an Cuma günkü fiyatı %22 kazanç sağlamış. Buna da 890 milyonluk bir büyüklük var. 3.2 milyonluk bir katılımcı var. Bu da 63 lira kazandırmış arkadaşlar. 65 lot vermiş. Gelelim ebebek, Çaki. Halka arz büyüklüğü 1.8 milyar, 3.8 milyonluk bir başvuru var. 9. ayda halka arz oldu. 2 ay önce. 57 lira 57 lira 70 kuruştan halka arz oldu. Son fiyatı pardon tam tersi olacak. 46 lira 50 kuruştan halka arz oldu. Son fiyatı 57 lira 50 kuruş. Bu da %24'lük bir kazanç sağladı. O da 55 lira yapıyor arkadaşlar. Yani 55 liralık bir kazanç sağlamış oldu. Evet, devam ediyoruz. VRGYO. VRGYO'da da 27.10.2023'te halka arz oldu. Yani bu tarihler işleme başladığı tarihler 867 milyon 900 binlik bir büyüklük var. Katılımcı sayısı 3.8 milyon. Bu da 15.78'den halka arz oldu. 19.85'i Cuma günkü fiyatı 19.85. %26'lık bir kazanç sağladı. O da bize 40 lira getirdi arkadaşlar. 10 lot vermiş oldu. Devam edelim. 57.70. Evet doğru. Bu arada EBB'ye baktım yanlış olmasın diye. VRGYO 40 lira kazandırdı. %26 dedik. Bunu söylemiştik. Bir dakika. Tap Gıda. Tap Gıda 10. ayın 26'sında henüz daha yeni bir halka arz. 6.8 milyarlık bir büyüklük. Katılımcı sayısı 4.9 milyon. Bu arada şunu da söyleyeyim. Videonun sonunda size hangi halka, yani büyüklükleri de sıralayacağım. Katılımcı sayılarını da sıralayacağım. En yüksekten en düşüğe doğru. Tap Gıda 130 liradan halka arz oldu. 164 lira 90 kuruş son fiyatı. %27 kazandırdı. Bu da bize tek hesaptan 314 lira para kazandırdı. 9 lot verdi. Devam. Boles 10. ayın 19'unda halka arz oldu. 1.3 milyarlık bir büyüklük. 4.2 milyonluk bir katılım. 25.29'dan halka arz oldu. 32 lira 40 kuruş Cuma günlük fiyat. %28 kazandırdı. Bu da bize 71 lira kazandırdı arkadaşlar. 10 lot verdi. 43 tane halka arz var. 10'uncularda falanız şu anda. Hızlı hızlı gidiyorum. Asçe 8. ayda halka arz oldu. 2 milyarlık büyüklük, 1.3 milyonluk katılım. 12 lira 60 kuruştan halka arz oldu. 16.67'yi görmüş. 3 ayda %32 kazandırmış. 606 lira kazandırdı arkadaşlar. Gayet güzel.
149 lot verdi. ATKP 7. ayda halka arz oldu. 1.1 milyarlık büyüklük, 1.6 milyonluk sayı, katılımcı sayısı 39 lira 56 kuruştan halka arz olmuş. 52 lira 60 kuruş. Cuma günlük fiyat %33 kazanç, 183 lira para kazandırmış. 14 lot verdi. Eksun Gıda 3. ayda halka arz oldu. Yaklaşık 8 ay olmuş. 7-8 ay olmuş. 980 milyonluk büyüklük, 1.2 milyonluk katılım. %38 kazanç. 8 ayda 188 lira kazandırmış. 10 lot verdi arkadaşlar. 48.90'dan halka arz oldu. 67.70 olmuş. 188 lira. Baydöner 8. ayda halka arz oldu. 378 milyonluk büyüklük, 1.2 milyonluk katılımcı. 21 liradan halka arz oldu. 29 lira şu anki fiyatı. %39 kazanç. Bu da bize 122 lira kazandırmış. 15 lot verdi. A1 Kapital 6. ayda halka arz oldu. 875 milyonluk bir büyüklük. 753.367 katılımcı. 25 liradan halka arz oldu. 35 lira olmuş fiyatı. %40 kazanç. O da 400 lira kazandırdı. Toplamda da 40 lotumuz vardı. 9. ayda halka arz olan DMR Gıda 768 milyonluk büyüklük, 2.9 milyonluk katılım. 10 lira 24 kuruştan halka arz oldu. 14.41'i görmüş. %41'lik kazanç, 58 lira gibi bir meblağ kazandırmış. 14 lot vermiş. Gıpta 9. ayda halka arz oldu. 836 milyonluk büyüklük, 3.3 milyonluk bir katılımcı sayısı. 20 lira 90 kuruştan halka arz olmuş. 30 lira 06 kuruşu görmüş. %44'lük bir kazanç. O da bize 82 lira kazandırmış. 9 lot vermiş. Big Chef 5. ayda halka arz oldu. 832,5 milyonluk bir büyüklük. 1.8 milyon katılım. 22 lira 50 kuruştan halka arz oldu. İlk başlarda çok düşmüştü. Hatta Big Chef'te ilk halka arz olduğunda sanırım tavan açmamıştı. 32 lira 42 kuruşu görmüş. %44'lük bir kazanç. 169 lira para kazandırmış. 17 lot vermiş. Enerya 8. ayda halka arz oldu. 3.4 milyarlık büyüklüğü vardı. 2.6 milyonluk katılım. 136 lira 30 kuruşluk bir fiyatı vardı. Halka arz fiyatı 88, pardon tam tersi olacak. Yanlış olmuş burada. 88 lira 76 kuruştan halka arz oldu Enerya. 136 lira 30 kuruşu görmüş. %54'lük bir kazanç var. Bir dakika arkadaşlar. 136 88 76 tam doğru yazmışım. 88.76'dan halka arz oldu. 136 lira 30 kuruş son fiyatı. %154 kazandırdı. O da 523 lira para kazandırdı arkadaşlar Enerya'da.
Devam. Fuzul Gayrimenkul 7. ayda halka arz oldu. 817,5 milyonluk büyüklük. 1.3 milyonluk katılım var. 8.90'dan halka arz oldu. 13.99 gördü. %57'lik kazanç. Bu da bize 265 lira kazandırdı. 52 lot verdi. 9. ayda halka arz oldu ADGO. 1.6 milyarlık büyüklük. 2,5 milyonluk bir katılım. 22.66'dan halka arz oldu. 37 lira 40 kuruşu görmüş. Bakın bu zamana kadar halka arz fiyatının altına düşen yok yalnız. Yani hepsi 3'te 3-5 kuruş da olsa kazandırmış. %65 kazanç sağlamış. O da bize 501 lira kazandırmış ADGO. Yani halka arzları elde tutmak mı mantıklı, satmak mı mantıklı? Karar sizin. Sonunda bunu daha çok iyi anlayacaksınız. Taten 8. ayda halka arz oldu. 1.5 milyarlık büyüklük, 2.2 milyonluk halka arz katılımcı sayısı 22 lira 50 kuruştan halka arz oldu. 37 lira 96 kuruş cuma günkü fiyat. %69 kazanç. O da bize 356 lira kazandırdı. 23 lot verdi. İzener 8. ayda halka arz oldu. 2.6 milyarlık büyüklük, 2.6 milyonluk halka arz katılımcı sayısı 19 liradan halka arz oldu. 33.68 görmüş cuma. %77 kazanç, 528 lira kazandırmış. 8. ay 3 ayda 36 lot vermiş. GRTRK Grain Türk 4. ayda Nisan'da halka arz olmuş. 440 milyonluk büyüklük, 1.2 milyonluk katılımcı sayısı 17.60'dan halka arz olmuş. 31.86'yı görmüş. %81 kazandırmış GRTRK. O da 314 lira para yapıyor. Halka arzı tutsaydınız elinizde 314 lira kazanmışsınız. 22 lot vermiş. Akfen 3.3 milyarlık bir halka arz. 418 bin gibi bir küçük bir katılımcı sayısı vardı. Tabii ki oransal dağıtım oldu arkadaşlar. Herkes istediğinin %1.1'i verdi. Bunu hesaba katmıyoruz ama %84 bir kazanç sağlamış, bilginiz olsun. Fiyatı 18 lira. 9.80'den de halka arz olmuş. Dofer. Dofer'de 94 lira kazandırdı. 17.11 halka arz fiyatı. 32.72 son fiyatı. %91'lik bir kazanç. 3.2 milyon kişi katılmış. 290 milyonluk da büyüklüğü var. Mekak 10. ayda halka arz oldu. 422,5 milyonluk bir büyüklük. 3.1 milyonluk katılım sayı var. 25 liradan halka arz oldu. 49.92 görmüş. 150 lirada para kazandırmış. Dofer Mekak %100 kazandırmış arkadaşlar. Göknur %105 kazandırmış. 11 liradan halka arz olup 22.56'yı Cuma günü görmüş. O da bize 763 lira gibi güzel bir para kazandırmış. Mart'tan Kasım'a kadar. Evet. 66 lot vermiş. Ofisyen 618 milyon büyüklük, 1.4 milyoncuk katılımcı. 27.20'den halka arz olmuş. 58.45'i görmüş Ofisyen. %115 kazanç. 531 lira kazandırmış arkadaşlar. 17 lot. Reader 9. ayda halka arz olmuş. Yaklaşık ne kadar oluyor? 10. ay desek, 10. ayın 21 desek. 1,5 ay olmamış daha. 2 milyarlık bir halka arz. 4.2 milyonluk büyüklük. 1.999 halka arz. 9,5 liradan halka arz oldu. 20 lira 18 kuruş cuma günkü fiyat. %117 lira kazandırmış. %117. O da bize 478 lira kazandırdı arkadaşlar. 44 lot verdi. Kopol az kaldı, bitiyor. Nisan'da halka arz oldu. 1 milyarlık büyüklük. 1 milyon 700 binlik katılım sayısı. 24.50'den halka arz oldu. 53.80'i görmüş. %120 kazandırmış. 586 lira. Kayseri Şeker. Kayseri Şeker hızlı geçeyim. 16.27'den halka arz olmuş. 36.82 Cuma günkü fiyat. %126 kazandırmış. 1213 lira para kazandırmış. Baktığımızda aylık 150 lira civarında bir kardan bahsediyor olabiliriz. Öyle hesapladım. 59 lira vermiş arkadaşlar. 59 lot vermiş. Söke 7,5 liradan halka arz olmuş. 18.65'i görmüş. %149 bir kazanç var. O da bize oransal dağıtım yapıldı. %0.63 dağıtım yapıldı. Onun karını buraya yazmadım. 850 milyonluk büyüklük Paseo'da 903 bin katılımcı. Kazanç 1242 lira. %151 kazandırmış. 25 liradan halka arz olup 62.65 olmuş Cuma günü. Hatsan 328 lira kazandırmış. %161'lik bir kazanç. 59 lira olmuş Cuma günü. 22.60'dan halka arz olmuş. Maçkolik %167 kazandırmış. 317 lira. 5 lot vermiş. 101 lira 50 kuruşu görmüş. 38'den halka arz olmuş. Gayet de güzel kazandırmış Maçkolik. Evet, CV Enerji 3.2 milyarlık bir büyüklük vardı. 2.2 milyonluk bir katılımcı sayısı. 5. ayda halka arz olmuş. Son fiyatı 302 lira 50 kuruş. 108 lira 60 kuruştan halka arz olmuş. Buyurun size kazanç 2327 lira. Tek hesaptan. %179 kazandırmış. Kale Seramik 25 liradan halka arz olmuş. 71.85'i görmüş. %187 artış. 2342 lira da bu kazandırmış. BV San Şubat'ta halka arz oldu. Şubat'tan bu yana kazanç oransal %0.45 verdi. %232 bir kazancı var arkadaşlar. 31 liradan halka arz oldu. 103 lirayı gördü. Yani 103 lirayı gördü derken Cuma günkü fiyatı 103 lira. CVK Maden 105 liradan halka arz oldu. 353 lira 40 kuruşu Cuma günkü fiyat, %237 kazanç. O da bize 1242 lira para kazandırdı. Nisan'dan bugüne kadar 5 lotta dağıtım yapıldı. Katılım evim. O da bize %257 bir kazanç sağlamış. Herkese istediği kadar lot verdi. Ne kadar talep ettiyseniz o kadar aldınız. 805 milyonluk bir büyüklük vardı. 474.210 kişi katıldı.
13 lira 43 kuruş. Halka arz fiyatı 48 lira olmuş. Europower 2,5 milyara yakın bir büyüklük vardı. 2 milyon 116 bin kişi katılmış. 40 lira 60 kuruştan halka arz olmuş. 174 lira 50 kuruşu Cuma günkü fiyat. %330 kazandırmış ki Europower nereye gitti? Şu haliyle 3347 lira para kazandırmış. Forte 12 lira 12 kuruştan halka arz oldu. Cuma günkü fiyat 70.95, 100 liraları görmüştü. %485 kazandırmış. O da 2177 lira yapar arkadaşlar. Tınaztepe TNZTP 285 milyonluk büyüklük, 743 bin kişi katılmış. 10.21'den halka arz oldu. 75.40 Cuma günkü fiyat. 2542 lira para kazandırmış, %638. Evet, sonlara doğru yaklaşıyoruz. Tarkim %706 kazandırdı. 107.5'tan halka arz oldu. 866 lira 90 kuruş. Cuma günkü fiyat. 537,5 milyonluk bir büyüklük vardı. 5 milyon lotu vardı. 2.6 milyon katılım vardı. O da bize tek hesaptan 2 lottan 1518 lira para kazandırmış. Evet ve Astor. Son halka arzımız. Astor oransal oldu ama en çok kazandıranlardan bir tanesi. Yani en çok Astor kazandırdı. Ondan sonra Tarkim, ondan sonra TNZ, TP diye gidiyor arkadaşlar. Astor'da %862 bir kazanç var. %1.64 oranında dağıtım yapıldı. Oransaldı. Son fiyatı 120 lira 30 kuruş. 12,5 liradan da halka arz oldu. Bu da bize, yani siz artık hesaplarsınız. 3 tane halka arzımız bu şekilde. Peki toplamda bu görmüş olduğunuz halka arzlardan hepsi tek bir hesaptan eğer elinizde tutsaydınız bugün, eğer elinizde tutmuş olsaydınız ne kadar kazanmıştınız? Hop, 26.343 lira arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. 11 ayda tek bir hesaptan 26.343 lira para kazanmışsınız. Ortalama 3 hesabınız olduğunu düşünürsek 79.000 lira para kazandırmış size bu halka arzlar diyebiliriz. Evet, videomuz bu kadardı. 43 halka arzda toplam kar 26.343 lira. Siz de eğer tutsaydım diyor musunuz? Ya da şu enflasyonda yani o parayı alıp değerlendirmek mi mantıklıydı? Yoksa halka arzı BES gibi düşünebilir miyiz? Bireysel emeklilik gibi halka arzlara bu şekilde para yatırıp senelerce tuttuğumuzda belki de hesapları çoğaltacaksınız. Belki 3 hesabınız vardı, 5 yapacaksınız. Düşünsenize 10 tane hesabınız olsa, hadi 10 belki abarttım. Hadi 10 diyelim, 10 diyelim, 10 tane hesabınız olsa şu anki anlık itibariyle 26.343 liradan 263 lira, 263 bin lira para yapıyor.
Bir senede 263 bin lira para yapar. 263 bini 12'ye bölersem ayda 21.916 lira gibi bir para kazandırmış oluyor. 10 hesabı olan bir kişi için. Hadi 5 hesabı olsa 10 bin lira arkadaşlar ayda kazanç. Yani ek gelir olarak yapılabilecek bir şey mi? Çünkü şöyle gerilere gittiğimizde bakın kazançlar çok az olanlar da var. Mesela örnek veriyorum. En başlarda %17, %18 kazananlar var. İşte 5. ayda halka arz olmuş bir yapı. 250 lira kazandırmış. Mesela 31 lira kazandırmış 8. ayda. Hani bunu görüp çıkmak mı yoksa tamamen bütün halka arzlarda durmak mı mantıklı? Şu da var. Hepsi yani istisna da olabilir. Yani öyle güzel şirketler de gelmeyebilir. Yani mesela Pasio 1200 lira kazandırmış. Ama Pasio mesela 6. ayda halka arz olmuş. 1200 lira kazandırmış. Başka 6. ayda halka arz olan mesela 5. ayda halka arz olan bir hisse 169 lira kazandırmış. Tabii hisseler aynı değil, şirketler de aynı değil ama şöyle ortalama baktığımızda dursak mı yoksa halka arzlar bozduğunda bıraksak mı? Bir de şu var arkadaşlar, şunu da düşünmek lazım. Şimdi siz halka arzlardan bu kadar kazandınız. Acaba şöyle bir strateji de geliştirebilir miyiz? Bu halka arz bozduğunda bir saniye. Bu halka arz bozduğunda mesela kaç lot verdi? Diyelim ki Tarkim 2 lot verdi değil mi? 2 lot verdi. Bozduktan sonra bir 2 daha eklediniz. Sizin toplam 4 lotunuz oldu. 4 lotla yola devam mı edeceksiniz bir sene boyunca? Yani 2 lotla devam ettiğimizde bu kadar kazandırdı. Peki bozduklarında 43 tane halka arzı, size bir strateji anlatıyorum. Yapın yapmayın bilmiyorum. Ha. Yani burada yapın diye bir şey söylemiyorum. 43 tane halka arzı 2 lotla devam mı edeceksiniz yoksa bozduğunda fiyatı benim için önemli değil. Ben 2 lot daha alırım. 4 lota tamamlarım. 2 katı para kazanırım. Bana 20, 25 bin lira, 30, 26 bin lira değil de 30, kaç lira işte 52 bin, 53 bin lira para kazandırır. Bakın öyle de olabilir. Yani tamamıyla stratejik düşünmek lazım. Burada 3 tane gruba ayrılır. Halka arzlar bozduğunda satmak mı? Halka arzlar bozduğunda aynı miktar kadar ekleyip, ya belki aynı miktar olmayabilir. Belki bazısı çok verir ama çok az veriyor bu zamanlar. Aynı miktar kadar ekleyip iki katı kazanmak mı? Yoksa aynı halka arz lotuyla devam edip yıl sonunu beklemek mi? Karar sizin arkadaşlar. Ben videoyu yaptım. Size yararlı olabildiysem ne mutlu. Burada gözünüzü açmak istedim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Bu ekran görüntülerini de halkaarzgündem.com adresine yerleştireceğiz. Unuttuğunuzda ya da bakmak istediğinizde oradan bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.